Belediyesi eski bir dizel aracı tamamen yerli imkanlarla elektrikli halk otobüsüne çevirdi.
Biz Berka olarak
%80 yakıt tasarrufu sağlıyor ama tek katkısı çevreye değil, aynı
Eski bir otobüsünün tamamen elektrikli hale gelmesini, o dönüşümü sağladık. Şu anda sadece bizim belediyemizde eski model olup bu şekilde dönüştürülecek tam 400 tane otobüs var. Ben Sanayi Bakanımızla da görüştüm. Şu anda Sanayi Bakanlığı'na müracaat ederek oradan onayı aldıktan sonra artık seri üretmenin çaresine bakacağız ve Ankara'nın sokaklarında bundan sonra elektrikli otobüsleri inşallah göreceğiz. Belli bir zamana bağlı ama en azından kendi teknolojimizle bunun yapılabileceğini göstermiş olduk. Ayrıca yurt dışından gelen bütün parçaların da ülkemizde üretilmesi için de çalışmalarımız devam edecek. Güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Üniversitelerle ve iş dünyasıyla görüşmek suretiyle kapasiteyi daha da artırarak inşallah bir an evvel elektrikli dönüşümün tamamının sağlanmasını istiyoruz.
Ver. Gel. Başkan.